Merhaba arkadaşlar. Bugün Soner kardeşimizin yanındayız yine. Motorlu testere bilemesi yaptıracağız kendisine.
Evet.
Zaten Murat'ı tanırsınız inşaatlardan, köy evi inşaatından tanırsınız.
Evet. Aynen.
İlla bir Soner'in yanına götür, bir bilettir şu motoru dediler.
Hep de rica etmişler, biz de kıramadık.
Aynen.
Şu işin gücün içinde mecburen bileme yapacağız Allah izin verirse.
Mecbur bir şeyler yapacağız arkadaşlar.
Şimdi bakacağız. Bakacağız. Ağzı zaten herhalde ne diyorum çivi kese kese.
Evet.
Çünkü inşaat işlerindeki hepsi çivilidir genelde tahtaların.
Evet.
Kara Murat bunu e, betona vurdu. Ondan sonra çivilere vurdu.
Aynen. Pirket kestik.
Zaten ağzı odun gibi olmuş zaten.
Birket kesti. Evet, çok rica ettiler, bir Soner Usta'ya götürüver dediler. Biz onun için vallahi geldik de senin de işin çoktu. Allah razı olsun kardeşim, boş
Vallahi mecburen
Teşekkür ederiz vallahi.
çevirmedin bizi.
Eline sağlık.
Evet.
şimdi
Bu arada da iki bin yirmi beşin ilk motorlu bilemesini de yapalım testere.
Evet. Yani başlangıcını yapalım artık.
<laughs> Zincir bilemesine.
iki bin yirmi beş sezonunu aslında iki bin yirmi beşin kışın içinde yaptık da iki bin yirmi altıncı sezona hazırlık olur artık.
Evet. Hazırlık oluyor, doğru.
Evet. Ön, hazır, ön
Aynen.
Doğru.
hazırlık.
Belki
iki bin yirmi beşin başlarında çok yaptık yoksa.
şimdi belki motorlu testereyle bilenirse havada soğuyar, belki korkar.
Değil mi?
Evet.
<laughs>
Aynen. Abi çok çivi kesti bu. Müthiş çivi kestik biz bununla.
Belli zaten ki ne belli.
<clears throat> Yani artık üstüne bastırarak çökerek kesiyorduk.
Evet.
Ya zorla işte zorla.
Ha zorlamayla yani.
O da o da şimdi şu.
Ee,
Motorun ölümü demektir öyle kört bir zincirle kesmenin.
evet. Yani o şekilde kesmememiz lazım değil mi?
Tabii ki ne.
Yani pistonla.
En kaliteli motor bile olsa o kört zincirle çalıştırmak krank aşırı ısınır. Bak elimdeki demir talaşına baksana
Aa.
Hemen gösterelim abi.
bak. İki tane dişten çıkan demir talaşı.
Evet evet evet. Çok kötü olmuş değil mi dişler?
Çok kötü, çok kötü.
Yalnız abi e, bu arada bunun zinciri orijinal Husqvarna zinciri. Ben
Zincir kaliteli olduğu şundan belli. İyiye güzel yiyor zinciri.
evet yani Husqvarna diğerleri.
Zincir köşeli zincir güzel.
He. Yani bu işlere ben vurmuyordum normalde.
Kalitesi güzel.
Yok, motor da güzel ya.
Şimdi zin, zincirin bak şimdi şu bilenmiş zincirle bilenmemişin bir farkını bir gör şimdi. Yaklaştır, netleştir ha bak bunu.
Evet evet evet. Bu netleştirir, tamam.
Şimdi bir de şuna bak.
Evet.
Bir de bak bilediğimize bak.
Aa, harika,
Evet.
Nasıl bak fark var görüyor musun?
harika.
Evet evet evet.
Demir talaşı dolmuş bak oraya.
Doğru. üç on altı herhalde bu şey değil mi?
Evet.
E.
Abi bu e, odunu kestiğimizde yani e, ne kadar süre kesmemiz lazım? Ne kadar sürede de yağlamamız lazım?
Taşa toprağa değmediği sürece istese bir kamyon ağaç kessin.
Bilelememiz lazım. Bir kamyon.
Yeter ki taş toprak değsin.
Yani e, bileylenmek ister mi? Yani istemez mi?
İstemesi sadece taşa toprağa değmesiyle.
Ha o şeyde.
Kolay kolay körelmez.
Doğru.
Zincir kolay kolay körelmez.
Evet.
Ha sen bilmezsin taşa toprağa vurdum diye bilmezsin. Yerde ağaç deviriyorsun. Dikili bir ağaç.
Evet.
Tabandan ilk vurduğunda şu kabukların arasında toprak kıyrağı olur.
Ha, önceden kalma değil mi?
O bilene köreltir. O bilene köreltir.
Ama ona da dikkat edemiyorsun işte.
Yani yani ki ne? Ben yeri geldiğinde baltayla o kabuğu soyup da kesmeye, ondan sonra kestiğim oluyor. Niye?
Önce di-, dip tarafına.
Arasında kıyrak var çünkü.
O da motorun e, zincirine.
Motorun hemen anında zinciri köreltir o. Anında hemen.
Evet.
Ya o kadar bileylersin abi. Bileyliyorsun mesela işe başlamadan önce. Sonra bir toprağa değiyor. Sonra sil baştan tekrar.
Şimdi ben bak bilemesini kendim yaptığım halde o kadar dikkat ediyorum. Bana bileme için getirenler var. Nasıl olsa Soner bile diye acaba kendiler emek sarf etmediğinden mi bilmiyorum, hiç önemsemiyorlar.
Evet.
Vuruyorlar toprağa.
<laughs> Öyle.
Ben onu hayret ediyorum şimdi. Bak kendim bilediğim halde yani demek ki aynı kendi emek etmeden harcanan paraya benziyor diyorum ben buna.
Aynen öyle, doğru söylüyor. Aynen öyle.
Evet. <laughs> Aynen.
Değil mi abla?
Baba parası gibi.
Evet. Ya işte o merak edilen motor işte bu.
Evet.
Hani Baltar.
Neydi bunun markası? Baltar.
Samsun e, şeyli, yani Samsun'dan e, ihraç mı şey nasıl oluyorsa.
Samsun'da mı üretiliyor? Nerede?
Evet, yani Çin'den gelip Sam, Samsun'dan yani yapımını bilmiyorum.
Ya e, şeydir.
Ama Samsun yazıyordu.
İthalatçı firma
He.
He, ithalatçı firma Samsun'dadır.
odur yani.
Evet.
Olabilir.
Ben bunu iki bin on altı yıllarında aldım. Ee, o zamandan beri kullanıyorum ben. Hiçbir sıkıntısı da olmadı. Bir kere rekteve yaptım. Kendim yaptım ben bunu. Rektevesini.
Vallahi iyi yapmışsın abi. Bakacağız az sonra rektevesine.
Yani hani eskiden mo mobilyet, e, Peugeot bu kayışlı olan motorlar var ya.
Evet.
Onları,
Ya azıcık bir bilgi olsa zaten e, yeterli. Bazı püf noktaları var. Sadece ona dikkat etmen yeterli zaten.
evet. Yani ondan ben e, tecrübe edinerekten düşündüm. Bu şekilde taktım ve de çalıştı.
Kılav, kılavuzları nasıl abi?
Kılavuzlar aslında alınsa güzel olur da şu an üçgeni yeğimiz yok. Yalnız iş görür yani artık.
Tamam.
Kılavuzunu da biraz alsam kesim çok çok değişir tabii ki.
Abi ben bunu aldım alalı bir kere bi bileledim. Yani o dereceye mi getirmiş?
Şimdi
Kılavuz açılma derecesine mi getirmiş?
yok, bir hafif bir almak gerekiyor. Çünkü yarıya yaklaşmış yani zincir.
Ha hafif. Ha sen doğru söylüyorsun abi. Biz senin kadar bilemeyiz.
Şimdi zincirin ilk başta büyüklükte ağzı yukarıdır. Bitmeye yaklaştıkça arka arka aşağı düşer.
Hmm.
Aşağı düştükçe ön yüksek kalır.
Ha talaş da
Zincir cilet gibi dosta oradan et alma kalınlığını, ağaçtan talaş alma kalınlığını sağlıyor o.
ha talaşı ufak atar değil mi yani?
Aynen. Un gibi atar talaşı, cilet gibi dosta zincir.
Ya ne kadar ben sen de zannediyorsun ki mesela biz bilmeyenler yani bile işinden uğra yani bilmediğimiz için bize zannediyor ki yani jilet gibi.
Ya diyorsun ki işte bilenmemiş mi zincir?
Tamam.
Evet.
Ha, gene aynı, gene aynı.
He. Çünkü önünde et alma kalınlığını, ağaçtan talaş alma kalınlığını sağlıyor bu.
Sürekli başıma geldi. Abi bir şey daha he.
Onu da çok bilinçli yapman lazım. Hepsi aynı dengede olmazsa zincirin ayarını bozarsın.
Doğru. Bir şey sorabilir miyim abi?
Sor.
Şimdi bunların üstünde bu çizgiler ne anlama geliyor?
Bu çizgiler şunlar mı?
Evet, o çizgi ne?
Bu çizgiden itibaren artık kullanılmaz anlamına geliyor.
O mu yani?
Ya. Yani bitmiştir zincir.
Çoğu insan da ne diyor biliyor musun abi?
He.
Yani senin
Bileme yönüme.
Ha bazısı da şunu sanıyor.
tecrübene dayanarak da.
Şu bileme yönü olarak
Bileme yönüme.
Evet, ben de onu diyecektim ben.
da sayıyor.
Ama gerçeğe
Ama aslında bilen için Bunu bilmeyen için üretmemişler. Bilen için üretmişler.
Evet.
Bilen için üretmişler. Artık oradan öte bizler için bitmiş demektir.
Öyle.
O zaman yani e, bu bunu bu şekilde söyleyen arkadaşlar oldu bize. Ben de ona dayanaraktan e, ona göre bileleme yapıyordum ben.
Ya
Anladım senin demek istediğin. Şu üzerindeki küçük şeyler var bak şunlar.
Aynen aynen. Yani biz ondan yola çıkıyoruz.
Şu çizgiler.
bak iki anlamada gelir diyorum ya işte o yüzden.
Şu çizgiler evet.
Zincir bileme yönü olarak da kullanabilirsin onu.
He.
Zincirin bitmiş anlamına geldiğinin işaretidir de o yani.
Evet. Yani o en sonunda da abi mesela o çizgiye geldi miydi? E, diş ufalıyor ya.
Heh.
Ondan da ağaç biçme yaparlarmış.
O, o ağaç biçmeye yapman için bunu şu şekil bu, bu şekil bu mihil olmayacak.
Doğru mu? Ha ne olacak?
Düz olacak burası.
Ha düz olacak. Ee,
Yanlar kesmeyecek, sade üst kesecek.
şunun şunlar olacak mı abi şunlar?
Hmm.
Onları da sıfırlayacaksın.
O dümdüz mü olacak?
Dümdüz olacak.
İstediğin ağacı biçer mi abi böyle?
İstediğin ağacı biçer, yalnız eli yatkın olmayan kişi gene biçemez.
Yapamaz değil mi?
Yapamaz.
Gene gene yapamaz.
Takta biçmek çok e, maharet isteyen bir şey.
Doğru.
Çok maharet isteyen bir şey.
Ya babama o kadar dedim ben bununla biçeyim bu. <laughs>
Ama ona kılavuz falan yapıyorlar.
He.
Tahta biçmek için.
Ben evet evet.
YouTube'da videoları var. Tahta biçmek için e, çok güzel kılavuz yapıyorlar. Onunla biçebiliyorsun.
Bir de motoru sabit tutman lazım değil mi?
Şimdi e, el el alışkanlığı çok önemli. Sürekli motor tutan kişi olacak. El alışkanlığı. Azıcık bir gönye kaçırtsan takta yan olur, eğri olur.
Yan gider değil mi? Şap gidiyor.
Altıyla üstü aynı çıkması lazım. Taktanın bu üst kalınlığı nasılsa alt da aynı çıkması lazım.
Aynen.
Yani onu bilinçli yapmak lazım.
Öyle.
Evet. Abi bu rekteve oldu olalı yani pek kesim yapmadım ben bundan. Yani bir inşaatta öyle sürekli e, bir ton odunmuş.
Sen de çöm de sen de izle nasıl yaptığını.
He. İki ton, iki ton gibi odun kesmedim ben bundan.
Heh.
Kesilen odun yani toplasam bir kış bir traktör yani yarısı kadar diyeyim yani o kadar var.
Evet.
Yani çok odun kesmedim ben bundan.
Ya şimdi çok odun da kessen, kaliteli yağ koyduktan sonra benzine, bir de kört zincirle çalıştırmadığın sürece motorun ömrü uzun olacaktır zaten.
Şimdi bu motor e, çiviye, betona, efendim
Belli zaten duman olmuş yağ ağzı.
Evet. Seni de yoruyor ama kusura bakma abi.
Vallahi şu anda en
Hani
bol bol
ağır, en
affına sığınıyoruz senin de.
bol bol beton kesti, çivi kesti.
ağır.
Evet.
Betonla çiviyi çok kesti abi.
Belli zaten, baksana ağızlarının kimisi mahvolmuş hep.
Evet.
Bir dişinin biri de kırıldı bu arada.
Şimdi denk gelir zaten o. <laughs> Aa burada.
Dişinin biri de he kırıldı.
İşte burada bak. Öbür yönden bilenen zincir.
Orada mı? Hmm.
Evet kırıldı. Ben onu e, değiştireceğim abi.
Yok bir şey olmaz daha ya.
Şimdilik bir şey olmaz da o baklanın kırığı aşağı kadar giderse zincir kopabilir. Ah kopabilir bak.
Yani
Aradan bölünme olmuş bak. Şurada bir var ama yine de görür, iş görür.
Oo.
Görür görür.
abi ben onu müsait bir zamanda ben götüreyim.
Hı-hı.
O pakla
Onu he baklayı söküveriyor. Ekleme makinesi var oluyor yani.
he yani az işten çok iş çıkartmayık. Belki suratımıza kayabilir de yani.
Yok kolay kolay da kaymaz da yine de tehlikeli.
Yani işimiz bir sakatlık çıkartmasın yani o yüzden.
Sen de bak nasıl yapıyor diye abi.
Abi o parmağına yani e, gönye mi alıyorsun şu şekilde?
Gönye derken sabitliyor.
Ha sabitliyor. Yani herhangi bir yere.
Yani normalde acemi kişi için mengene lazımdır. Mengeneyle niye yapmıyor falan diyorlar da.
Evet.
Ben yani ömür çürüttüm bunun arkasında. Mengenesiz yapmışım ömür çürüterek.
Yani.
Bundan sonra mı koyayım mengeneyi yani, değil mi?
Hiç ya.
Gerek yok abi. Sen zaten tecrübe var sende. Yapabildiğin en iyisini yapıyorsun. Eline sağlık.
Bütün köyün motoru Soner'in üzerinden geçiyor kardeş. <laughs> Yalan yok.
Evet. Aynen.
Yani şimdi yıllarca bu şekil yürüyerek, bileme yaparak ömür çürütmüşüm de bundan sonra mı yapalım mengeneyi, değil mi?
<laughs>
E,
İşin garip tarafı kuruş da para almıyor. Ben al diyorum Soner'e de. Yani bence almalı. Çünkü az emek değil abi şu
yani.
Ha içinde verenler oluyor.
ya.
Veren de kendi biliyor, vermeyen de yani ben zaten arkadaşlar hatırına hatıra
Evet.
Evet evet.
diyorum.
Ya
Bundan mesela beş yüz lira alalım.
evet. Evet.
<laughs>
<laughs>
Canı sağ olsun.
Adamsın kardeşim Kara Murat.
Allah razı olsun.
Herkes Kara Murat diye tanıyor zaten.
Yok şimdi bak Murat'ın bak
Aa,
<laughs> Evet.
Murat'ın babası Hilmi abi, e, o da Allah razı olsun. Ne diyeyim, benim bir duvar işim olur. Adama para teklif ettik, kötü de yok dedi, kötü olurum. İlla para işi yok. Para, duvar, o kadar duvarım ördü, adam para almadı benden ya.
<laughs> Öyle öyle.
almaz, almaz. Almaz abi.
Ondan sonra ya e, ne kadar ısrarında yok. Almaz adam. Ha şimdi bir ev yaptıracak olayım. Beni imkanı yok, el gibi görmez.
Görmez.
İmkanı yok.
Onu yani kabullendiysen ne mutlu.
He.
Onu biliyorsun abi. O da biliyor. Babam da biliyor sizin değerli insan olduğunuzu.
Aynen öyle.
Ee, yani herkese yardımcı olmaya çalışır. Elinden geldiğince.
Aynen öyle. O yüzden de yani alo desin, iki elim kanda olsa yetişirim.
Evet, aynen. Abi o emektarı sattın ha. Sen de bir Hüsnü Varna var daha önce.
He, onu bir Bilal Aksu arkadaşımıza gitti. O da çok sahip çıkan, çok değerli bir insan. Buraya kadar ziyaretimize kadar geldi. Buradan da ona çok çok selam gönderiyorum.
Baş tacı.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Çok değerli bir insan. Yani gerçekten de sahip çıkacak birisi. Buraya kadar da geldi, bir özlem giderttirdi bana.
Aa.
Elime aldım. Şurada bir tane bir şey de kestim yani.
Motoru getirdi mi tekrar buraya?
He, tekrar elime değdi o motor.
Aa, <laughs> emektarın.
Emektarım görünce de çok duygulandım.
Vallahi.
Niye? Çünkü yirmi senem geçmiş onunla benim.
yirmi sene var ya.
Ya
Sen ondan çalıştın, ekmeğini yedin.
Hadi bakayım şun.
Ama yani insan bir yani tut şey oluyor yani bir duygusal an yaşıyor onu satarken de.
aynen öyle yani yirmi sene beraber olduğum bir makine de olsa canlı değil ama insan ne kadar olsa duygulanıyor.
Evet.
Soner yirmi yirmi otuz gün var mı daha şeye e, kesimlerin başlamasına?
Aynen.
Aynen var. Şu talaşa bak ya. Ne olmuş ya?
Of.
Allah Allah.
Dolmuş dolmuş ağzı.
yirmi otuz sonra inşallah
Abi koskoca inşaatı bitirdi bu. Yani çivi kese kese.
<clears throat> Mahvolmuş mahv.
İster istemez abi çivi kestim ben bundan. Ne kadar da korusam da olmadı.
Ben bazı reklamlarda görüyorum. Motor reklamı yapıyor. Eskiden televizyonda çok çıkardı.
Evet.
Çivi çakmış ağaca. Zinciri beraber çiviyle beraber kesiyor. Ondan sonra da tekrardan bir daha ağaca vuruyor. Yine aynı kesiyor. Yani kendi kendine, ben bilmeyenler için inanıyordur belki de bilen biri için direktmen dolandırıcılık zaten o.
Evet.
Yani en kaliteli zincir Oregon. Oregon bilene taşa çiviye değdikten sonra anında gidiyorsa hiç hangi zincir olacak bu?
gider. Doğru.
Ama bu da Hüsnü Varna yani birinci sınıf değil mi abi bunlar?
Aynen.
Yani Oregon mu yani şu an en iyisi?
Oregon, Husqvarna aynı zaten.
Yani buna e, diğer zincire ben alırken altı yüz, altı yüz elli, yedi yüz arası dedi. Buna bin lira demişti o zaman. Ben bunu tercih ettim.
O, o kadar yoktur ya.
Ne kadar oldu alalı?
Ee, valla geçen sene mi ne aldım ben bunu?
Ya sana bilmediğin için yüksek fiyat söylemişler de.
Ben bu şekilde aldım abi.
Bilmediğin için yüksek fiyat söylemişler.
Evet. Yani adına dayanaraktan, yani ismine dayanaraktan aldım ben bunu.
Evet.
Bir kere uğraşmayayım, yani birkaç kere uğraşmayayım dedim. İyi o yani iyi aldığımı düşünüyorum yani bunu.
Evet, bu tarafı bitmiş.
Tamam.
Pişman değilim zaten zincirden. Şimdi alacak ol bin lira değil mi?
Yok zaten şimdi şu. Öbürlerinden tamam fiyat farkı var da çok yüksek bir fiyat söylemişler.
Yani abi öyle. Ya bu şeyden, zincirden anlamak lazım. Ya ben isime dayalı aldım.
Aynen öyle.
Motorlar bileniyorsa kış gelmiş demektir abi.
Evet, evet.
Değil mi?
<laughs> İnşallah ya.
Ön hazırlıklar yapılıyor.
Aynen. İnşallah ya.
Yani.
Yandık bittik bu sene ya.
Bu sene vallahi
Hala çok sıcak geçiyor Osmaniye bölgesi gerçekten var ya.
Saklarım.
hep de aksi gibi bir taraflı çok darbe görmüşüm. Öbür tarafı çok darbe görmüş.
Aa. Abi ben bunu e, bilelemeye çalıştım. Hani e, o
Bilmeyen kişi bilediği zaman zinciri bu taşa çiviye değmişten daha kötü ediyor.
işte ben
Hiç anlamayan bir kişi bilediği zaman.
Doğru. Doğru.
yönünü o şekilde şey yaptım ben. Senin he talaş at, atmadı yani ben.
Yok, yönünü en azından fazla bozmamışsın. Ha.
Talaş atmasını sağlamadım. Pek yüzünü ufaktan e, bileledim.
Çiviler arasına girmiş resmen çivinin parçası ya.
Evet arkadaşlar. E'nin ölçülerini veriyorum. üç on altı.
Ee,
Bence fena bir E değil.
Evet aynen.
Yani işini fazlasıyla yapıyor. İşte görüyor. Sanırım bitiriyoruz yavaş yavaş.
Evet kalan sonları.
Evet. Bir bakalım nasıl olmuş.
Bismillah.
Allah Allah. Acaba kablosu mu koptu? Ay çalışmıyor. Bayağı da çalışmıyor ya.
Güzel.
O da bu kuru ağacı yani.
Evet Kur'an. Ama süper oldu.
Hmm.
E bir daha deneyeyim mi?
Yok gerek yok kardeşim.
Tamam.
Tamam. Eline koluna sağlık.
Eline sağlık kardeşim. Hadi diğerini de al.
Hadi hayırlı olsun.
Eline koluna sağlık. Çok teşekkür ediyorum abi.
Eline sağlık.